Evet. Evet, videoya kaldığımız yerden devam etmekteyiz şu anda. Şimdi ben bu seriye tekrar başladım. Bırakmamayı düşünüyorum. Hem okul yeni açıldı. Ee, ilk haftalardayız. Sınav. Bunlar buradaydı en son. Buraya girmeye hiç gerek yok. Bak bak. Çok kasıyor oyun. Bu kadar. Of, şu F P S'e bak. Al. Şuna bak ya. Görme beni. <laughs> Vuramıyorlar. Oyunu kaydedelim. Sen sus. Ben yapacağım şeyleri iyi bilirim. Of tamam hadi ya hadi ya. Gayrimüslimlerle konuşmuyorum, kusura bakma. Geldi. Vur. Geldi vur. Oğlum vursana. Oğlum helal lan. Oğlum öl. Heh, geldi benim çarkı felek. Testere, testere. Of. Ya bana illa bunu. Şerefsiz. Oğlum siz nasıl ölmüyorsunuz? Öl. Allah. Gel öldür öldür. Öldür. Oğlum. Yapma yapma, gerek yok. Ya senin yüzünden bak varil atamadım. Nasıl açacağız kapıyı? Heh. Eyvallah. Allah'ım ya Rabbim, bütün mermim gitti ki zaten. Geliyorlar geliyorlar, dur. Tamam sonra konuşuruz. Oğlum ölüyorsun. Oğlum <laughs> yüksek.
Ya bir de bu küçük şeylerle uğraşacağız ya. Şunu bir pat. Oğlum bak tam uçta kalıyorum. Çabuk. Hiçbir işe yaramıyorum ya. Hiçbir şeyi başaramıyorum. Gidin tamam tamam dur dur oyun kasıyor. Nereye gideceğim? Allah'ım. Ay. <laughs> Ya lanet olsun. Allah'ım ya Rabbim. Çok korktum. Tamam, demek ki çok yaklaşmamak lazım. Çabuk gel. İzle. Gelin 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 gelin. Toplaş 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 toplaş. Toplaş. Çabuk. Aa, ışık. Şimdi sonunda dışarıya çıktık. Kuş var. Vurdum. O ne? İzle şimdi. Hop güğüm. Hayır. İzle şimdi. Uf bak bunu da herkes yapmaz ha. Gördün mü adam taklamakla attı. Aha. Oğlum durun tamam bak beraber. Oh. Oğlum çok vuruyorsunuz. Ya. Çok iyi. Ee, düşman. Oo yeni silah. Bomba atma.
Tamam. Eh. Tamam. Çok iyiyiz şu an.
Gordon Freeman.
Efendim.
It's incredible you made it. I've been getting communications from Alyx. I'll see if I can reach her again.
Bıktım şu zencilerden. Oğlum, siz de ne oluyor burada ya? Sen ne bana tripleniyorsun ki? Ha?
Gordon, you made it through Ravenholm.
Aa.
Thank God. I need your help. He's been taken to Nova Prospekt.
Oğlum bunun...
Ortegon's tracked the shit out of him and Judith Mossman. While the trains are still running, I'm gonna hitch a ride. Here's what you I need you to make your way along the coast Prospekt.
Bir dakika dur bir dinleyeceğim seni. Sana sen oğlum.
It used to be a high security prison. It's much worse than that now last summer.
Allah Allah. Bu nasıl bir fenotip ya? on yedinci otoyol, evet. Yeni bir bölüm. Beni götürüyorlar şeyle. Çekici. Kadın kullanıyor. İnşallah başıma bir şey gelmez.
Sorry, Doc.
Allah'ım ya Rabbim kadın. Kalk ayağa. Of, canavar canavar. Allah! Düşüyordum. Şuraya bir duralım. Allah! Evet, aylar süren yolculuğum sonunda dedemin yazlığına geldim. Dedem kapıyı kilitlemiş. Bodrum'dan gireceğiz artık, yapacak bir şey yok. Selamünaleyküm. Oğlum dedeme ne yaptın? Öldün mü? Oha! Allah'ım! Tamam. Park edelim şuraya. İzle. Ha ha ha. Ha ha. Ha ha. Gidelim yolumuza. Çok iyiyim lan. Abi bir sıkıştım burada. Ne oluyor lan? Çık çık.
Gordon Freeman! This steerable rocket launcher.
Is our best bet for taking down a gunship.
Alıyorum beyler.
Colonel Odessa College and
Aldım. Geldiler. Gel. Oğlum roketime vuruyor. Vurma vurma vurma. Tamam şimdi gel. Oğlum öl öl. otuz tane roket attım kafana ya. Gel eski usul halledek şunu.